Türkiye'nin televizyonu Ege TV'de kısa bir ara verdik ve ikinci bölüme geçtik Gündem Özel'de. Bu bölümümüzün konuğu gazeteci yazar Abdurrahman Dilipak. Son bir haftayı masaya yatıracağız. Artık bölge kaynar kazan gibi kaynıyor ve gündem devamlı değişiyor. Sıcak anlar yaşanıyor bölgede. Malum Filistin ve İsrail cephesinde tarihten günümüze kısaca Filistin meselesini aslında Üstad'a soracağız ve günümüzde neler yaşanıyor onu soracağız. Ve hemen ardından yine malum derin devlet, devlet ilişkileri, mafya ilişkileri ve işte uyuşturucu transferiyle ilgili söylemler ayyuka çıktı. Bunu Üstad'a soracağız, Abdurrahman Dilipak'a soracağız, gazeteci yazar. Ondan bilgilerini alacağız ve yine geçtiğimiz hafta hatırlarsanız Dilipak bir tweet olmuştu internette, Twitter'da ve hemen ardından yaşanan bu uluslararası ceza mahkemelerinin dava açma, kapama, kimlere açılır, kimlere kapılmaz, bununla alakalı bu sefer tweet oldu. Yine Gündem Özel'de bunu kendisine soruyor olacağız. Üstadım, yayınımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz?
Elhamdülillah. Layık olduğumdan daha iyi. Her zaman olduğu gibi.
Evet, hemen hiç vakit kaybetmeden isterseniz Filistin ve İsrail meselesini şöyle kısaca bölgede neler oluyor Abdurrahman Bey?
Yani bölgede daha önce olan şeyler biraz daha hız kazandı, genişliyor ve derinlik kazanıyor. İsrail aslında Amerika, İngiltere, Amerika'nın buradaki koçbaşı gibi algılayabiliriz. Onların hepsinin özetinin özeti şeklinde. Yani bir Truva atı olarak İngilizler tarafından buraya sokuldu. Daha sonra Amerika'nın özellikle İkinci Dünya Savaşı'nda güç sahibi olmasının ardından İsrail Devleti kurulunca buradaki onların temsilcisi durumuna geldi. Trump'tan sonra da artık kıyamet savaşı, Tanrı'yı kıyamete zorlama adına yeni bir süreç başladı. Dahlan süreci dediğimiz Filistin'in başına bir Siyonist Filistinli'yi geçirerek bölgeyi yeniden dizayn etme ki bu Büyük Orta Doğu projesiyle de vardı. Daha önce Amerika'nın Bağdat'a gelişinde bölgedeki devletlerin sınır, rejim ve iktidar yapılarını yeniden değiştirmeyi, yapılandırmayı öngören bir proje. Çünkü bugün 20'den fazla Arap ülkesi var. Bunların hepsinin de daha başka ülkelerin de sınırlarını, rejimlerini, iktidarlarını tayin eden bir güç var. Arap halkının bize olan dostluğu çok büyük ama Arap halkının başındaki yöneticiler hepsi maalesef aynı düşüncede değiller. İngiliz ve Fransız işgal kuvvetleriyle işbirliği yapan Arap aşiretlerinin çocuklarına devlet armağan edildi. Kendi aralarında anlaşamasınlar diye de ki aynı din, dil, tarih, coğrafya, kültür, gelenek ne diyorsanız işte onlar hepsi aynı olduğu halde paramparça edildiler. Ve bugün İsrail'le baş edemeyen, İsrail'in hatta güdülediği rejimlere dönüştürüldüler. Bugün de İsrail bu tarihin sonuna doğru süreci kendi lehine sonuçlandırmak için bir takım çabalar içinde ama kendini ortaya çıkartan güçler, yani Avrupa, İngiltere ve Amerika kendi aralarında uzlaşamadıkları için, kendi aralarında da sorunlar yaşadıkları için ne yapacağını bilemeyen ve bunun sonucu olarak da son 2 yılda bırakın tek parti iktidarını, koalisyonla bile hükümet kuramaz hale geldiler. Ve bu süreç devam ediyor. Dikkatleri dışa çekmek için, içerideki otoriteyi sağlamak için Gazze'ye saldırıyor, Mescid-i Aksa'ya saldırıyor, Filistinlere karşı kendi halkını provoke etmeye çalışıyor ama keskin sirke küpüne zarar veriyor. Yine bu da kendi ülkesindeki, işgal ettiği topraklardaki halkın vicdan sahibi olanları İsrail'e karşı direnmeye başlıyorlar. Mesela Rabbiler Filistinliler lehine yardım topluyorlar. Bir takım liberaller bu Siyonist rejime karşı protesto seslerini giderek daha fazla yükseltiyorlar.
Yani Rabbiler kendi içinde aslında İsrail bölünmüş durumda ve bir kısmı Filistinlere yardım ediyorlar anlamında. Değil mi hocam söylediniz? Üstadım, Rabbiler yine İsrail içerisinde bir kısım, bölüm, onlar Filistin'e yardım eder durumda mı şu anda?
Yani bir kısım Rabbiler, Rabbilerin hepsi de değil tabii.
Evet.
İsrail'de, Rachel Corrie de Beni İsrail geleneğinden gelen bir Amerikan vatandaşıydı. Ve Filistin saflarında direndi. Yani bu bugüne has bir şey değil. Hazreti Musa da Firavun'un sarayında büyüdü. Hazreti Harun da öyle. Hazreti Asiye Onlara sahip çıktı. Dolayısıyla her yerde, her zaman, her çeşit insan vardır.
Evet.
Dün öyleydi, bugün de böyle, yarın da öyle olabilir, olacak.
Abdurrahman Bey, şu anda başkan seçimini de kendileri için bir hurafeye dönüştürmüş durumdalar. Mesela Mesih'ten önce başkan seçilemeyecek ve Netanyahu'nun başkan seçilemeyişinin ardında da aslında son büyük İsrail var gibilerinden bir hurafe oluşturulmuş durumda. Burada tam olarak İsrail'in amacı ne? Yani nüfus planlaması olarak, şimdi bir de biliyorsunuz Covid mevzu da var. Bununla ilişkili mi? Buradan bir bağlam söz konusu olabilir mi Abdurrahman Bey?
Yani şimdi bu Batılıların dini inanışları aslında religio, gerçek bir din değil, insanlar tarafından sentetik olarak tanımlanmış bir dinden söz ediyoruz. Bu bir. İkincisi, bunlarda dinin yanında bir de kehanet var. Dolayısıyla her söyledikleri dinden ibaret değil, bir de kehanet içeriyor. Bu kehanete göre de çok farklı yorumlar var. İşte ne bileyim, evangelikler ki Amerika'daki Protestan topluluk %30 kadar bir nüfusa sahip, genel nüfus içindeki pay olarak. Mesela bunlar Tanrı'yı kıyamete zorlamak gibi bir şeyden söz ediyorlar. Bunlar aslında dini temeli olan şeyler değil. Çünkü din değil inandıkları, religio, yani kendilerine göre Tanrı'ya karşı bir ritüel, bir seremoni, bir yakarış yaptıkları şey bu. İkonalar yapıyorlar. Yani Tanrı'yı hatta resmediyorlar. Onunla ilgili kutsal, kendileri kutsuyorlar bir şey. Onu Tanrı'ya nispet ederek kutsallaştırıyorlar. Bizde ikona yok, seremoni ve ritüel dinin özü değildir bizde. Ama onlarda böyle bir dini anlayış var. Dolayısıyla çok farklı, Kabbalistler farklı mesela, Siyonistler farklı, Hristiyanlıkta o Mesihçiler çok farklı bir topluluk. Yani zaten Hristiyanlık biliyorsunuz bir yandan Protestanlar, bir yandan Katolikler, bir yandan Ortodokslar, onlar da kendi içinde çok farklı gruplara ayrılıyor ve birbirlerinin mabetlerine de gitmiyorlar.
Evet. Şimdi tam burada şunu sormak istiyorum.
O da ona
Biliyorsunuz yine gündem konularımızın başında dün Cuma namazıyla birlikte açılan Taksim Camii vardı. Sizin tweetinizde de gördüm bugün. Orada işte Taksim Camii'nin gururlanmamak mümkün değil. Böyle bir cami yapılıyor ve Taksim'in göbeğinde gerçekten Müslümanlar olarak gururlanıyoruz. Ama şöyle halkın ve vatandaşın içerisinde de şöyle söylemler artık çıkmaya başladı. Bazı yayın organlarının da yazdığı yazılardan sonra işte o yazılardan bir tanesinde Taksim Camii kiliselerden alçak olmak kaydıyla yapıldı. Ve ya da işte diğer tarafta bizim hani mesela namaz kılan son mahfiller vardır. Sanki orada Taksim Camii'nin içerisinde gayri dinden olanlar için, yani Yahudiler, Müslüman, Museviler ya da Hristiyanlar için de bazı mahfillerin yapıldığı söylendi. Mesela onlar kendi dinlerinin içerisinde böyle bir şey almazken burada böyle eğer bir şey yapıldıysa oradaki yazılanlara göre nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani bu konudaki haberler Halk TV'nin, Hürriyet ve Milliyet'in internet sayfalarında haber olarak çıktı ve çok rahatsız edici bir haber. Yani kubbenin yüksekliği, bir mabedin kubbesinin çatısının yüksekliği, o dinin yüksekliğini sembolize etmez. Ama birileri bunu aklederek böyle üstün olmak ya da alçak olmak gibi ki biliyorsunuz benim dışlarından İsrail'de bir ziyaretinde alçak koltuğa oturtmak gibi, bunlar bu şekilde bir yorum çok yakışıksız. Eğer böyle düşünceyle birileri bir şeyler yapıyorsa çok çok hayır, bu asla kabul edilemez. Ama bir mimari proje, biz burada kutsal bir şey yapmıyoruz. Kabe'nin duvarı da kutsal değil bizim için. Ama Kabe'nin taşına zarar gelsin, tek çakıl taşına zarar gelsin istemeyiz.
Evet.
O ayrı bir şey. O makamın kendisi kutsaldır. Ya da ne bileyim, Mescid-i Aksa'nın bulunduğu yer mi kutsaldır bizim için? Yoksa oradaki mimari proje değil. Mimari projenin bizim için değeri bir defa temsil ettiği mana ve makamı ifade ediyor mu? Yani o bir mescittir. Bir mescit olmanın gereği olan işte kıbleye dönüşü temsil ediyor mu? Bir de içinde yaşayan insanların sağlığı ve güvenliği açısından mimari yeterliliğe sahip mi? Ve Allah güzeldir ve güzel olanı sever. Bunu yaptığımız şey yani hüsn ve kubuh dediğimiz güzellik ve kabahat, çirkinlikten çirkin değil, güzel mi bu? Ona bakarız. Yani mimari, zaten mimarlık bir sanat meselesidir. Dışarıdan baktığımızda güzel mi? Yani kaba saba bir şey bir mabette yakışmaz. İkincisi, güvenli mi? Deprem bölgesi İstanbul. Depreme dayanıklı mı? Mimari gerekler yerine getirilmiş mi? İnşaatında kullanılan çakılı taşı, demiri, kumu sağlam mı? Malzemeleri sağlam mı? Bu benim için değerlidir. Üçüncüsü de Bu estetik anlamında güzel mi? Yani kubbeyi gereksiz yükseltmek ya da alçaltmak, hele hele başka bir mabede nispetle bu tür şeyler yapmak çok doğru olan bir şey değil. Doğru olan neyse o yapılması gerekir.
Tabii yazılanlar, çizilenler doğruysa, yani buradan yola çıkarak zaten bunları konuşuyoruz. Çünkü orada o şekilde atıfta bulunmuştu. Ben o soruyu bu yüzden bu şekilde sorma gereği duydum Abdurrahman Bey.
O şekilde bir haberin çıkıp yalanlanmaması beni çok rahatsız ediyor. Arkadaşlarımızdan Haber Vakti internet sitesinin yönetmeni hemen camiye gidip bakmış, böyle bir yer göremedim diye bana mesaj atmış Bülent. Şimdi böyle bir şey yokken birilerinin böyle bir haber yayıyor olması ve bunun şu ana kadar benim gördüğüm düzeltilmemiş olması aslında çirkin bir oyun oynuyor. Belki de bu bir FETÖ'cü oyunudur. Çünkü onlar biliyorsunuz üç dinin ortak mabedinden falan söz ediyorlardı. Bu sadece FETÖ'cü oyunu değil, bu Kadiyanilik, Ahmedilik gibi İran'da, Pakistan'da, dünyanın başka yerlerinde de yapılan çalışmalar. Yok işte cemevi de olacak içinde, yok içinde sema gösteriliğin yapılacağı. Semazen bölgeleri, ya birileri bir dergah yapar kendine. Orada istediği gibi şey, bu tür bunlar din değil.
Evet.
Yani bir gelenektir bunlar. O geleneği yapar ya da yapmaz ama bunu dinleştirmek, mabedin içine sokmak asla kabul edilecek bir şey değildir. Yani mabet içinde illa da ikona haline gelen hatların bulunması değil, hat olacak elbette. Ama yani onu ikonaya dönüştürdüğünüzde, ne yapayım yani neyi şimdi caminin içine niye sokarsın eğer sokacaksan? Neyzen Tevfik'in namazla bir alakası yoktu. Alkol de alıyordu ama çok da güzel ney çalıyordu. Bu onun dindarlığına işaret sayılmaz ki. Bir adam esrar da kullanıyor olabilir. Bir adam ateist de olabilir ama çok güzel hat yazıyor olabilir.
Evet.
Yani burada ne bileyim, herhangi bir sanatçı ateist de olabilir ama sesi çok güzeldir. Çok güzel de ezan okuyabilir. Yani Zeki Müren güzel ezan okuyabilir. Bu Zeki Müren'in ezan caminin minaresine çıkıp ezan okuması anlamına gelmez. Onun için yani öyle her hattatın hattı, benim tanıdığım birileri var öyle. Çok da bu inancın sahibi değil ama bu işi sanat olarak çok güzel yapıyor. Yani medeniyet her halükarda dinin karşılığı yerine ikame edilen şey değildir.
Yani bir medeniyet şehirde farklı inanca sahip toplulukların bir arada yaşamasının beraberinde getirdiği bir hukuk düzeni ve onların birbirlerinden etkilenerek mimarisinde, sanatında o kültür, kült dedikleri o geleneklerin sentezlenerek yeniden belki daha güzel bir şeyler yapmaları anlamına gelebilir ama her güzel şey aynı zamanda, yani tırnak içinde güzel, şey din değildir. Yani illa da o güzel bir şey yapıyoruz diye onu dinin içine sokmak, bakın dinin içine hiçbir şey sokamazsınız. Kim ki dinden, Kur'an'dan bir kelime çıkartır ya da onun yerine bir kelime koyarsa din oradan çekilir, geriye o eklenen ya da çıkartılan şey kalır.
Evet, Abdurrahman Bey, toplayalım bu konuyu çünkü iki konum daha var. Çünkü yaklaşık bir 7 dakikam var. İki ayrı konuya 3,5 dakikada da cevap vermenizi isteyeceğim. Çünkü ayrılan sürenin de sonuna geliyoruz. Hemen isterseniz konuya geçelim. Biliyorsunuz Sedat Peker, Soylu, derin devlet, işte devlet, işte mafya bir ilişkisi var. Konuyu nasıl değerlendiriyorsunuz? Perdenin arkasında aslında ne var?
Aslında perdeyi kaldırıp arkasında ne olduğunu görmemiz gerek ama herkes perde üstüne perde örtüyor. Peker'in söylediği şeylerin çoğu daha önce değişik sosyal medyada ya da değişik çevrelerde konuşulan şeylerdi. Bunların gerçeğini ortaya çıkartmazsanız bu iddialar belki iftira da olabilir, gerçeğin yerini alır. Söylenti kargaşanın ikiz kardeşidir. Gerçeği ortaya çıkartıp suçlular cezalandırılmazsa işte orada artık her şey mümkün hale gelir. Çünkü insanlar adalete güvenlerini kaybederlerse ihkakı hak ya da madem yapanın yanına kar kalıyor, herkes yapmaya kalkabilir. Bir de birileri kendilerinin suçunu başkalarına yıkmak ya da beraber işledikleri suçlarından dolayı ötekinin şahitliğinden kurtulmak için ölenin de konuşamayacağı için kendi aralarında suikastlar sürecini başlatabilirler. Bunlar birbirlerinden korkarak yurt dışına kaçabilir ve uluslararası istihbarat örgütlerinin kucağına düşebilirler. Onlar da Türkiye'yi mahkum etmek için bunları hem değişik şekilde bunlardan ifadeler alarak bunların bilgilerini kullanarak hem de gerekirse bunlara iftira da ettirerek, seni kurtarmak için şu ifadeyi verirsen diye yalancı şahitlik, tanıklık yaptırarak, başkalarının yaptığı ya da söylediği şeyleri birilerine söyleterek ülkemizin başına bela olabilirler. Onun için dikkatli olmamız gerekiyor.
Evet, tam da bununla alakalı bir gündem olmuştu. Atmış olduğunuz tweetler gündeme gelmişti. Ve ben direkt açık açık sormak istiyorum. Orada bahsettiğiniz mesele tam olarak neydi? Yargılanma, kimler yargılanabilir şeklinde bir açılımda bulunmuştunuz. Tam olarak ne anlatmak istediniz, ne söylemek istediniz?
Devlet yani bir takım mafya, eğer biz devlet adına bu tür işler yapıyoruz derlerse devleti silah kaçakçılarıyla, uyuşturucu kaçakçılarıyla ya da yasaklı ülkelerdeki ticaretle ya da kayıt dışı işlerle ilişkilendirirseniz o zaman hem devlet hem de bu işle ilişkilendirilen kişiler uluslararası divanların yargı alanına girmiş olur. Dolayısıyla Türkiye hakkında da hem PKK hem FETÖ'nün eskiden beri bu tür çabaları var. Bu daha önceden aslında gündeme getirilmek istendi 17-25 döneminde. O zaman arkasından 15 Temmuz geldiği için kendileri de başka bir hukuksuz işlemle faaliyetleri ortaya çıktığı için bu süreç inkıtaya uğramıştı. Şimdi yeni bir süreç yaşanıyor ve yeni iddialar gündemde. Eğer Türkiye'de o derin devlet dediğimiz derin çeteler bir şekilde yurt dışına kaçar ve uluslararası istihbarat örgütlerinin kucağına düşerse, o istihbarat örgütleri bunların karıştıkları işleri dosyalayarak, ki bunları zaten izliyorlardı, iki, bunların önüne dosya koyup oradaki iddiaları bunlara söylettirirlerse bu Türkiye'yi önümüzdeki günlerde çok zor durumlara sürükleyebilirler. Dikkat etmek gerekir. Bunlar üzerinden kara para iddialarıyla yurt dışına kaçırılan paralar ya da Türkiye'ye bir şekilde o yurt dışındaki paraları teminat göstererek girdirilen krediler de geri çağrılarak el konulabilir. Artı İçeridekiler, adları bu dosyalarda geçecek kişiler kendi aralarında birbirlerini suçlayarak çok daha kötü süreçler içeride ve dışarıda Türkiye'yi zor durumda bırakabilir. Bu konuda istihbaratın da, adaletin de, emniyetin de, yönetim kadrolarının da dikkatli olmaları gerekiyor. Yüzümüzü hakka ve adalete dönmemiz gerekiyor. Bu işlerin üstü örtülerek bir yere varılamaz. Aksine kol kırılır, yen içinde kalırsa kollar ya kangren olur ya da çolak kalır.
Evet. Şimdi siz konuşurken Avukat Faruk Keleş burada yazmış. Sizin bağlamınızda, sizin söylediklerinize istinaden yazmış. Diyor ki bütün herkesi yargılayabilirler aslında diyor. Yani suçlara ilişkin, belirli kategorideki suçlara ilişkin tüm gerçek kişileri yargılama yetkisine de aslında sahiptir diyor. Tam olarak aslında böyle bir şey mi söylemek istediniz? Yani yargılama anlamında, çünkü çok gündeme gelmişti bu. Bir dakikayla hem son sözlerinizi alayım hem de bunu açıklamanızı tekrar isteyeyim.
Uluslararası Ceza Mahkemesi konusu öteden beri bir takım mahfillerin gündemindeydi. Dikkat etmek gerekiyor. Hem Türkiye'nin kendi içindeki adamları yabancı istihbarat örgütlerinin kucağına düşmesini engelleyerek içeride tutması, hem de bunları yargılayarak hem kendine aklaması hem de bu kişileri cezalandırıp Türkiye'de temiz eller operasyonunu başlatması gerekiyor. Bu konuda yönetimin de üzerinde büyük bir sorumluluk var. En büyük sorumluluk da Adalet Bakanı'nın.
Evet. Abdurrahman Bey, çok teşekkür ediyoruz. Yayınımıza katıldınız, şeref verdiniz. Çok çok teşekkürler. Evet sevgili izleyiciler, Türkiye'nin televizyonu Ege TV'de bir gündem özelin daha sonuna geldik. Biz Kadir Sütçü'ye, deprem tahmin uzmanı Kadir Sütçü'ye çok teşekkür ediyoruz. Şu anda yayınımızda olan gazeteci yazar Abdurrahman Dilipak'a çok teşekkür ediyoruz. Ama en büyük teşekkürü sevgili izleyiciler sizlere ediyoruz. Bir sonraki gündem özelde başka programlarımızda buluşmak, görüşmek dileğiyle sizi emanetleri hakkıyla koruyan Allah'a emanet ediyoruz. Allah'a ısmarladık efendim.